Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda biliyorsunuz ayıcık süslememizi hazırlayacağız. Bir önceki videomuzda kazağımızı, pardon yeleğimizi örmüştük. Şimdi bu kazağımızı, ayıcığımızın başını ve beresini yapacağız. Ben e, ayıcığın kazağı için şöyle maviyle, saksı maviyle beyaz yapacağım. Ee, siz dediğim gibi istediğiniz her rengi yapabilirsiniz. Zemininizi hangi renk ördüyseniz o renge uygun yapabilirsiniz. Dikmek için iğne, makasımız, iki numara tığım var bir de yanımda arkadaşlar. üç buçuk numara şiş kullanacağım yine. Bunu bir önceki videomda göstermiştim. Polar Puffy diye. Şu şekilde yumuşacık bir ipimiz. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu yeleğimize bir tane yumak yetti, çok az arttı. yüz gramda üç yüz otuz metre uzunluğunda bir ipte. Yani çok az da kaldı ipimden, onu da söylemek istiyorum. Bir tane ip yetiyor arkadaşlar. Şimdi süslememize geçelim. Ben şişime yirmi sekiz tane ilmek attım. Şuradaki kazağımızın lastiğini öreceğiz arkadaşlar. İki düz iki ters diye lastik öreceğiz. İki düzle başlıyorum. İki ters, iki düz, iki ters, bu şekilde sona kadar devam edeceğiz.
İki terste de sonda bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde ayıcımızın kazağına başlamış olduk. Şimdi bu lastiğimizi şu aradaki dişlerimizi sayıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş. beş diş olana kadar şu aradaki terslerimiz beş diş olana kadar iki düz iki ters örmeye devam ediyoruz. Bakın lastiğimizi bitirdikten sonra beyaz ipimi bağladım. Düz olarak devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi önde düz, arkada ters olarak artık kazağımızın çizgilerine başladık. Bu kenardaki ilmeklerimizi de örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben sıramı ayarlayayım. Kaç sıra ördüğümü de göstereceğim. Bakın arkadaşlar, düzle ördüm. Pardon, beyazımla ördüm. Arkadan sayarsak şu dişlerimizi bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra Şu arkadaki sıralarımız beş sıra oldu mu beyazımızı bırakıp aynı sıra sayısında bu sefer mavi ile devam ediyoruz. Bu şekilde mavi ile de aynı sıra sayısında örüp geliyoruz. Aynı sıra sayısında mavi ile de ördüm arkadaşlar. Şimdi tekrardan beyaza geçiyoruz. Burada kesimlerimiz de başlıyor. Baştan iki ilmek örüyorum. üç ve dördü bir alarak kesiyorum. Bundan sonra bu bizim iki ilmekten sonrası üçüncü ilmeğimiz sürekli kesim ilmeğimiz. Bu ilmeğimizle öndeki ilmeğimizi ikisini bir alarak kesiyoruz. Arada ilmeklerimizi azaltmış olacağız. Bakın dört tane ilmeğim kaldı. Buradaki ilmeğimin öndeki ilmeğimi örmeden aldım. Arkadaki ilmeğimin yönünü değiştirdim. Örmediğim ilmeği geri taktım. Bu sefer çapraz girerek ikisini bir kesiyorum. Bakın ip kestim. Kalan iki ilmeğimi örüyorum. Her düz yüzde arkadaşlar bu kesimi yapıyoruz. İki ilmekten sonra iki ilmeğimizi bir alarak kesiyoruz. Sonda dört ilmek kalınca iki ilmek sonda kalana kadar önden bir kesim yapıyoruz arkadaşlar. Arkayı düz gidip gelelim tekrar. Arkadan ilmeklerimi ters örerek tekrar ön yüze geldim. Bakın ilk baştaki iki ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi kestim. Düz olarak devam ediyorum.
Yine bakın dört tane ilmeğim kaldı. Öndeki ilmeği örmeden aldım. Arkadaki ilmeğimin yönünü değiştirip örmediğim ilmeği geri taktım. Arkadan çapraz girerek ikisini bir ördüm. Kalan iki ilmeğimi de örüyorum. Kesimlerimiz bu şekilde. Buradaki kesimimiz de içe doğru baksın diye arkadaşlar o şekilde kesiyoruz. Buradaki sıra sayıları kadar bu beyazımızı da öreceğiz yine. Arkadan sayınca beş sıra olacak. Her düz yüzde kesiyoruz yine. Daha sonra yine bir sıra mavi de de aynı işlemi yapıyoruz, kesme işlemlerini. Bu şekilde şu ikinci mavi sıramıza kadar örelim arkadaşlar. Mavi sıramızı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi tekrardan beyaza geçiyorum. bir, iki ilmek ördüm. üç ve dördü kesiyorum. Bakın buradaki ilmeklerimiz de azaldı. Mavi ipimizi de buradan koparabiliriz artık. Yine bakın örmeden aldım. Diğer ilmeğimin yönünü değiştirip tekrar takıp üst üste çapraz girerek kestim. Kalan iki ilmeğimi de örüyorum. Bakın bu şekilde kazağımız hazır. iki, dört, altı, sekiz, on, on, on iki. Bir kesim, iki kesim daha yapalım arkadaşlar. on ilmeğimiz kalsın. Kazağımızı bitirelim. Evet arkadaşlar, bakın kazağımız bitti bu şekilde. Burada on tane ilmeğimiz kaldı. on tane ilmeğimiz kalana kadar kesmelerimize devam ediyoruz ve on ilmek kaldığında birden kesiyoruz arkadaşlar. Kazağımız bu şekilde hazır. Zaten bu beyazımızın yarısına kadar ayıcığımızın kafası gelecek. Yani içeride de kalması lazım.
Bu şekilde kazağımızı ördük. Şimdi beremiz için ben yine beremizi de aynı renk yapmayı düşünüyorum. Siz isterseniz daha değişik, bereyi de kazağı da değişik yapabilirsiniz bu şekilde. İsterseniz aynı renkten de yapabilirsiniz. on sekiz ilmek attım bere için arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Bakın. Yine iki düz iki ters olarak lastik örüyoruz. İki ters, iki düz. Şişlerim masaya çarptığı için arkadaşlar zor örüyorum biraz. Bu şekilde iki ters iki düz örelim. Kaç diş örmüşüz? Yine buradan bakalım. bir, iki, üç. üç diş örelim. Şu beremizin lastiğini tekrardan üstüne devam edelim. üç diş ördüm arkadaşlar. Mavi de çok belli olmasa da sayısını, sırasını veriyorum. Siz ona göre ayarlayın. Şu aradaki ters ilmeklerimizi sayıyorduk biliyorsunuz. bir, iki, üç. üç diş lastik ördükten sonra ben bu şekilde direkt mavi yapmayacağım arkadaşlar. Lastiğini mavi, üstünü beyaz, arasındaki desenlerinde mavi olmasını istiyorum. Buradan kenardan bir, iki, üç. üç ilmek ördüm. Bir tane atlatarak mavi örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane mavi.
bir, iki, üç. üç beyaz, bir mavi. bir, iki, üç. üç beyaz, bir mavi. Burada kenarda iki tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. bir, iki. Bu şekilde bakın üç beyaz, bir mavi, üç beyaz, bir mavi diye sıramızı tamamladık. Arkadan yine bütün ilmeklerimizi renklerine göre ters olarak örüyoruz. iki beyaz, bir mavi, üç beyaz, bir mavi. Bu şekilde sona kadar gidelim. üç beyazla bitirdim. Şimdi bir, iki beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi. Bakın bu şekilde sona kadar gidelim. Bir beyaz, bir mavi diye. Yine arkada da aynı. Beyazlarımızı örüyoruz. Mavi ipimizle mavi ilmeğimizi örüyoruz.
Yine ön tarafa geldik arkadaşlar. bir, iki, üç. üç beyaz, bir mavi. Başta yaptığımız gibi bu şekilde devam ediyoruz. üç beyaz, bir mavi. Bakın bu şekilde desenimiz ortaya çıktı. Yine aynı üç beyaz, bir mavi örerek sona kadar gelip arkadaki e, beyazlarımızı beyaz, mavimizi mavi ters örerek düz yüze geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde şuradaki desenimiz ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar bütün ilmeklerimizi iki iki kesiyoruz. Burada artık beremizi azaltmaya başlıyoruz. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. on sekiz ilmeğimiz dokuz ilmeğe düştü. Bütün ilmeklerimizi iki iki alıyoruz. Arkadan bütün sıramızı ters olarak örüyorum. Yine ön yüzdeyiz. Yine bütün ilmeklerimizi iki iki alıyorum. Sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Onu tek örüyorum. Tersten ilmeklerimi örüyorum yine.
Bakın beremiz oluştu bu şekilde. Yine iki iki aldım. Sonda bir tane ilmeğim kaldı. Onu yine tek örüyorum. Bakın burada üç tane ilmeğim kaldı. İlmeklerimizi kapatınca bunu buradan şişimden çıkarıyorum. Tığa takıp şuradan bir kere de çıkartıyorum. Bakın mavi iple çıkardım arkadaşlar. Bir kere sıkılayalım. Şöyle biraz uzatıyorum. Bakın bir başını doladım. Aynı yere batıyorum. Yine bir başını doladım. Aynı yerden çıkarttım. Bir başını doladım. Bu şekilde bir tane fıstık yapacağız buraya. Şu şekilde şuraya bir yere sabitleyelim bunu arkadaşlar. Bu şekilde beremiz de bitti. Buradaki pomponumuz arkadaşlar, beremizin üstündeki pomponumuz, beremiz de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ayıcığımızın kafası için ipimizi aldık. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Karşı tarafa geçip birleştirdim. bir, iki, üç zincir yaptım. İçini dolmaya başladım arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ikili trabzan doldurdum arkadaşlar içine. Şuraya karşıya geçip buraya sabitliyorum. Yine bir, iki, üç. Arkadaşlar bakın burada şu tepelerine batamayacağız. Çünkü ipimiz puf puf ip olduğu için nereye batacağımızı göremiyoruz. Sadece şöyle parmağınızı şöyle şöyle yaparsanız yaptığımız trabzanların arası açılıyor. Bu şekilde bu trabzanlarımızın arasına çift çift batıyoruz arkadaşlar. Her trabzanın arasına iki tane batıyorum. Bakın şimdi bu trabzanıma geçiyorum. Elinizle yardım alın. Nerede olduğunuzu bu şekilde anlayabilirsiniz. Her trabzanın arasına ikili batıyoruz. Yani bir deliğe iki tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar.
Yine karşıya geçiyorum. Sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Buraya atladım, birleştirdim. Bir zincir çektim. Bakın ilk trabzanın arasına tek battım. Sık iğne yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Başını dolamadan bir tane tek battım. Diğer araya çift battım. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift diye bu şekilde kenarımızı da geçelim arkadaşlar. Sona kadar gelip ayıcımızın başını bitirelim.